Her ikinizi de tebrik ediyorum. Hayırlısı olsun. Şahane bir sonuç oldu bu. Evet, bundan sonraki süreçte yaptığınız anlaşmayı yazıya dökeceğiz ve hep birlikte imzaları tamamlayacağız. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Evet, yine bir anlaşma sağladık. Üstelik çok kısa bir sürede ve taraflar bir araya fiziki olarak gelmeden. Toplantılarımızı online ve telekonferansla yaptık. Siz de dilerseniz arabuluculuk toplantılarınızı telekonferans veya online olarak yapabilirsiniz. Özellikle bu pandemi döneminde bir araya gelmekten çekiniyorsanız eğer, bu sizin için son derece kolay bir yol olacaktır. Bu arada son gelişme ise arabuluculuk başvurularınızı da artık bundan sonra arabuluculuk bürolarına gitmeden, yani adliyeye gitmeden evinizden veya iş yerinizden, bilgisayarınızdan, hatta cep telefonunuzdan UYAP Vatandaş Portal veya UYAP Avukat Portalı üzerinden yapabileceksiniz. on bin üç yüz doksan liranın üzerindeki tüketici uyuşmazlıklarınızı veya ticari uyuşmazlıklarınızı, değeri her ne olursa olsun veya iş hukuku uyuşmazlıklarınızı bu şekilde adliyeye gitmeden evinizin konforunda başvurunuzu yaparak evinizden yapacağınız online veya telekonferans görüşmeleriyle tamamlayabilirsiniz. İnanılmaz bir kolaylık, arabuluculuk adına çok büyük bir adım. YouTube kanalımızı takipte kalın lütfen.